Bu yola giden hacılar, kırklar güruhu naciler, cem kilitli kapıcılar, kapıcıya haber olsun, kapıcıya haber olsun. Mümin yolun yakın ister, münkirlerden sakın ister, delil yanmaz yalın ister. Çeracıya haber olsun, çeracıya haber olsun. Aşk ile diyelim Allah Allah. Mümini çekti meydana, münkiri sürdü zindana. Tekbir verildi kurbana, kurbancıya haber olsun, kurbancıya haber olsun. Mümini çektiler dara, münkiri sürerler nara. Tekbir verildi kurbana, kurbancıya haber olsun, kurbancıya haber olsun. Mümini çektiler dara, münkürü sürerler nara. Hizmet verildi Selman'a, süpürgeciye haber olsun, süpürgeciye haber olsun. Gelin gidek tarikata, kulak verin marifete. Talip girmiş hakikate, tarıkçıya haber olsun, tarıkçıya haber olsun. Mümini çektiler dara, münkiri sürdü zindana. Hizmet geldi tezekkara, tezekkara haber olsun, tezekkara haber olsun. Bu yola giden hacılar, kırklar güruhu naciler, müminler Müslim bacılar, peyik sana haber olsun, peyik sana haber olsun. Yola gider haslar hası, giymiş hakikat libası, doldur ver bir engür tası, sakkacıya haber olsun, Sakkacıya haber olsun. Zakirin zikri saz ile, Kur'an okur avaz ile, mümin Müslüm niyaz ile, postçu sana haber olsun, postçu sana haber olsun. Şahatayım varı geldi, varı geldi, varı geçti. Sefil bülbül zara düştü, İznikçiye haber olsun, İznikçiye haber olsun, İznikçiye haber olsun. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Bismillah, Allah Allah. Hizmetleriniz kabul ola, muratlarınız hasıl ola. Vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Hazır gayip, zahir batın, cem erenlerinin nur cemalleri aşk ola. Yüce Allah cümlemizi ehli beytine nail eyle. Hak Muhammed Ali utandırmaya, cehennem narına yandırmaya 12 imamlar yardımcımız ola. Duası bizden, kabulü de Yüce Allah'tan ola. Gerçeğe hümümüne ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Tecella temenna. Bismillah, Allah Allah. Tecellanız temennanız kabul, yüzünüz ak, gönlünüz pak ola. Gerçeğe hümümüne ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Postumuzu serelim.
Bismillah, Allah Allah.
Allah Allah, Allah Allah.
Cem birliğine, sohbet sırlığına, evliya keremine, uğur açıklığına, dest, post, eyvallah pirim.
Allah Allah. Bismillah, Allah Allah. Erenler postu geldi, hizmetler yerini aldı, mümin müslim ikrar verdi. İkrarınızda daim olasınız, hak didarın göresiniz. Post sahiplerinin hüsnü himmetleri üzerinizde hazır ve nazır ola. Gerçeğe hümümüne ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Postumuzu serelim. Secde edelim. Eyvallah. Şimdi tezekkar hizmeti buyursun meydana. Bizim klasik, sembolik abdest almamızı temsilen yaptığımız hizmetimizdir.
Geriden.
Bismillah, Allah Allah. Manayı marifet, sırrı hakikat. Geldi hizmeti Muhammed.
Hep birlikte.
Sükût et ey cemaat.
Allah, Muhammed, Ya Ali.
Bismillah, Allah Allah.
Allah Allah.
Manayı marifet, sırrı hakikat. Geldi hizmeti Muhammed. Sükût et ey cemaat.
Allah, Muhammed, Ya Ali.
Bismillah, Allah Allah. Manayı marifet, sırrı hakikat. Geldi hizmeti Muhammed. Sükût et ey cemaat.
Allah, Muhammed, Ya Ali.
Allah Allah.
Allah, Muhammed, Ya Ali. Allah, Muhammed, Ya Ali.
Bismillah, Allah Allah. Ben gulamın kameriyem, etmez ama dülerden hayf. Kırklar meydanında pirimiz, üstadımız Selman-ı Pak.
Allah Allah.
Ber cemalı Muhammed, ber kemalı İmam Hasan, İmam Hüseyin ve İmam Ali pir bilip, verelim Muhammed Mustafa ve Ehli Beytine salavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed ve evlad ehli beyt. Niyaz olun. Şimdi duanızı alacaksınız. Bismillah, Allah Allah, Allah Allah. Hizmetleriniz kabul ola, muratlarınız hasıl ola, dilde dileğinizi, gönülden muradınızı Hak Muhammed Ali vere. Gördüğünüz bu hizmetlerin yüzü suyu hürmetine Yüce Allah sizlere hayırlı kısmetler, hayırlı kapılar, hayırlı kazançlar nasip eyle. Duası bizden kabulü de Allah'tan ola. Gerçeğe hü. Şimdi çerağımızı yakacağız. Buyur.
Esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adıyla. Tanrı, göklerin yerin ışık verenidir.
Allah Allah.
Bu nur içi çerahlı kandil nuru gibidir.
Allah Allah.
Bu çerah bir billurun içindedir.
Allah Allah.
Bu billur parlayan bir yıldız gibi balkıyıp durur.
Yakılır. Doğulu da olmayan, batılı da olmayan mübarek kutsallaşmış zeytin ağacından. Onun yağı bir ateş, ona değmese de pek, dokunmasa da sanki ışık verecek.
Allah Allah!
Nur üstünde nurdur o. Tanrım pek iyi bilir. Kimi dilerse onun nuruna iletir. Hak çalap insanlara mesel getirir durur.
Allah Allah!
Her şeyi bilen odur, her şeyi bilen odur.
Allah Allah!
Nur suresi 35. ayet. Bu ışık Allah'ın yüksek tutulmasına ve içlerinde onun adının anılmasına izin verildiği evlerde yakılır.
Allah Allah!
Onlar buralarda sabah akşam onu tesbih ederler.
Allah Allah!
Nur suresi 36. ayet. Çerra-ı Ruşen, Fahri Devrişan, Zuhur-u İman, Himmet-i Piran, Pir-i Horasan, Küşad-ı Meydan, Kuvve-i Abdalan, Kanuni Evliya, Verelim Muhammed Mustafa ve Ehli Beytine salavat.
Allah Allah! Allah Allah! Allah Allah! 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 Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed ve evlad ehli beyt.
Bismillahirrahmanirrahim. La fetta illa Ali, la seyfa illa Zülfikar. Yaradan'ın nuru aşkına.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Peygamberliğin nuru aşkına.
Ya Muhammed.
Velayetinin nuru aşkına.
Bismillah, Allah Allah, Allah Allah. Allah'tan bize ulaşan çerağımız sonsuza dek kılavuzumuz olsun. Çerağımız yansın yakılsın Allah'ın nuru aşkına. Çerağımız yansın yakılsın peygamberliğin nuru aşkına. Çerağımız yansın yakılsın velayetin nuru aşkına. Çerağımız yansın yakılsın ehli beytin nuru aşkına. Çerağımız yansın yakılsın Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin aşkına. Çerağımız yansın yakılsın yolumuz, birliğimiz ve dirliğimizin aşkına. Gerçeğe hümümüne ya Allah ya Muhammed ya Ali hüh. Süpürge hizmeti buyursun. Evet canlar, süpürge hizmeti kişinin kendi içindeki tüm kötülükleri süpürmesidir, yok etmesidir.
Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali.
Yaklaştır biraz.
Bismillah, Allah Allah.
Allah Allah.
Biz bacıydık, güruh-u naciydik, kırklar ceminde süpürgeciydik. Süpürgeyi süpürdü Selman, kör olsun Yezid-i Mervan.
Allah Allah.
Zuhura gelsin Mehdi sahibi zaman.
Allah Allah.
Vallahi vallah nefes pirdedir.
Bismillah, Allah Allah. Sahibi Selman, Mülkü Süleyman, cennette Rıdvan. Carımıza yetişsin ol Şah-ı Merdan.
Allah Allah!
Hayır hizmetleriniz kabul, muratlarınız hasıl ola.
Allah Allah!
Dilde dileğinizi, gönülde muradınızı Hak Muhammed Ali vere. Gerçeğe hüp. Gözcü hizmeti.